Artık şunu net bir şekilde biliyoruz ki beynimiz değişebiliyor ve gelişebiliyor. Bir o kadar da emin olduğumuz bir şey daha var ki duygularımız temelde aynı şekilde devam ediyor. Yani insanların ilk olarak dünyaya ayak bastığı andan bugüne kadar olan o sürede temel duyguların hiçbirinde bir değişiklik yok. Duygularımızı temelde üçe ayırabiliriz. Bunlardan birincisi tehdit ve korunma, ikincisi sakinleştirici olan duygularımız, üçüncüsü bizi teşvik ve kaynak aramaya iten duygularımız. Bu duyguların her biri bizim için hayati önem taşıyor. Yani bundan asırlar öncesine gittiğimizde nasıl vahşi hayvan gördüğünde insanların ilk aklına kaçmak geliyorsa bugün de yine aynı şekilde vahşi bir hayvan gördüğümüzde hemen kaygı ve korku duygusu ortaya çıkıp bizi kaçmaya itiyor. O halde temele baktığımızda geçmişten bugüne kadar geldiğimizde korku, kaygı, öfke, mutluluk gibi duyguların hiçbirini yok etmek, silmek, bastırmak, unutmaya çalışmak pek çözüm yolu getirmemiş gibi. Geçmişte getirmedi, bugün de getirmeyeceğini net bir şekilde ben size söyleyebilirim. O halde duygularımızla savaşmaya çalışmak, istemediğimiz o duyguları bastırmaya çalışmak tam tersine bizi aslında o bataklığa daha çok çekiyor. Çünkü kurtulamadığımız her an daha çok ıstırap çekmemize, daha çok acı çekmemize sebep oluyor. O halde yapılması gereken şey bu yaşadığın tüm duyguları görüp, bu duyguları fark edip hedefin doğrultusunda adım atmaya devam etmek olmalı.